İşte rengarenk bir dünya. Çiçeklerle dolu bir rüya. Şimdi kalkmanın zamanı. Erkenden kalkıp yol almalı. İşte bu Arı Maya. Uçuyor hep mutluluğa. Haydi uç Arı Maya. Neşe getirsen hep kanatlarınla. Haydi uç Arı Maya. Neşe getirsen hep biz çocuklara.
Obur Kurbağalar.
<laughs> Hadi gel, şimdi de zambak dönüşü yapalım. <laughs> Gelsene, sıra sende. <laughs> Willy?
Ha, muhteşemdi. <laughs>
Oh, hey! Gittiğin yere dikkat et Koko. Az kalsın beni yere yıkıyordun.
Affedersin, inan ki kasten yapmadım.
Her zamanki gibi. Umarım bu defa bana gerçek bir yiyecek getirmişsindir. Haftalardır tek lokma yemedim. Dal parçası! Getire getire bunu mu getirdin? Geçen seferki de taştı. Ben senden et istemiştim. Yani böcek Koko.
Özür dilerim, ben onu da böcek sandım. Farkı anlayamadım.
Hızlı olabilirsin ama beni anlamadın kesin.
Hey! <laughs> Yaşasın!
Bak işte böcekler. İşte sana söz ettiğim buydu. O küçük arılar çok lezzetlidir.
Arılar mı? Hani nerede?
Of! Kafanı kaldır da etrafında olup bitenlere bir bak. İşte orada gözünün önünde, git birini yakala. Ah, ben çok yaşlandım. Her seferinde benden kaçıyorlar.
Ben şimdi senin için birini yakalar getiririm.
<laughs>
<laughs>
Bak şimdi Willy, kanatlarını kullanmadan en yükseğe zıplayan oyunu kazanır, tamam mı?
Ben başlıyorum.
<laughs> Evet.
<laughs> <laughs> Baksana Maya. Hey ben. Sen de bizimle oynar mısın?
Aa, şimdi olmaz. Gübre topumu amcama göstermeye götürüyorum. Baksanıza. Bugüne kadar yaptığım en güzel gübre topu oldu. Şekli mükemmel, kokusu enfes. Ah, gübre topum. Onu bırakmasam iyi olur. Bir bakmışsın biri gelip çalmış. Aa, gübre topu!
Bırak! Bırak!
Ah, gübre topum!
Bırak!
Ben!
Ay, neyse ki herkes iyi.
Nihayet Koko, bana arı getirdin mi? Açlıktan ölüyorum. Ah? Ben senden arı istedim Koko. Sense kalkmış bana gübre topu getiriyorsun.
Oh, özür dilerim hayatım. Arılar sürekli hareket ediyor. Onları yakalamak öyle zor ki. Bırak.
Of, anlaşıldı. Kendim avlanırım. Bir işin yapılmasını istiyorsan kendin yapacaksın. Bu işi sana bırakırsam sonunda açlıktan öleceğim Koko. Acaba şu bizim küçük arılar nereye gitti? Çok da lezzetli görünüyorlardı.
Willy! Willy!
Maya, ha, demek buradasın.
Ha?
Nerelerdeydin sen?
Gübre topum. Gübre topumu gördünüz mü? Gübre topu böylece ortada kala kaldı.
Nilüfer yaprağının üstüne düşmüştü.
Ha? Çabuk hemen gidip alalım onu.
Hayır dur. Gübre topun kurbağaların yanında duruyor. Anladığım kadarıyla kurbağalar çok aç.
Yani bir taneden fazla mı var?
Evet, iki tane var. Fakat arı yakalamada da çok yetenekli görünmüyorlar. Dikkatlerini dağıtmanın bir yolunu bulmalı. Aklıma bir fikir geldi. Onlara biraz dut verelim.
Kurbağalar dut yer mi ki?
Aslında uzun zamandır hiçbir şey yemediklerini düşünürsek hoşlarına bile gidebilir. Bence denemeye değer.
Bunun işe yarayacağına emin misin?
İşe yaramasını umuyorum ben.
Ben bile korkuluktan daha iyi görünüyorum. Hop, ay, ay.
Burada en önemli şey kurbağaların diline dikkat etmek.
Varsa aç kurbağa yakında, toz olmak en iyisi çayırda.
Hey kurbağacıklar! Bahse girelim bizi yakalayamazsınız. <laughs>
Şu cürete bak. Benim Nilüfer yaprağım da benimle dalga geçiyor.
Ursula.
Hey kurbağacıklar!
Bırak. Bırak.
<laughs>
Oh, bırak. Oh, oh, oh. Ursula. Hı?
Bu kurbağalar hiç de hızlı değilmiş.
<laughs>
<laughs>
Ah!
Bunun iyi bir fikir olduğuna emin misin Maya?
Hiç merak etme.
Umarım planın işe yarar.
<laughs> Oh. Oh. Bu arıların tadı çok kötüymüş. Ah.
O kadar çok oldu ki arıların bu kadar tatlı oldukları bile aklımdan çıkmış. Yoksa değiller mi? Hiç de fena değilmiş ha?
İşte artık bir süre açlık çekmezler. Hadi gidelim.
Ha? İşte gübre topum. Oh, seni o kadar çok özledim ki.
Aa, hala gübre topunun peşinde koşuyor. Bunun da zevkine diyecek yok.
Burada kalamayız. Kurbağalar her an dönebilir. Tut ucundan Willy.
Ha? Amca ileri.
Bırak, bırak,
Hayır olamaz. Umduğumdan kısa sürdü. Yine geliyorlar.
bırak, bırak.
Ay, ay. Acele etmeliyiz ben. Ben hemen gitmeliyiz. Seçme şansımız yok.
Gübre topumu burada bırakamam. Hey, hey, hey! Gübre topum, hayır! Gübre topum gidiyor. Hayır, hayır.
Buradan hemen kaçmalıyız.
Çok garip. Bunlar daha önce kovaladığımız arılara benziyordu. Yoksa ben onları hayalimde filan mı yedim?
Hayır, sahiden de onlar Koko. Hadi git yakala şunları. Of!
Bırak. Bırak. Bırak, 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 bırak. Bunun tadını bir yerden hatırlayacağım. Evet, bir yerden hatırladım galiba. Evet.
Hadi gel ben, beni takip et.
Anne!
O. Koko! Koş Koko!
Ursula.
İmdat!
Oo, şu hale bak. Demek şimdi benden yardım istiyorsun ha? Hmm.
Evet, lütfen kurtar beni. Sıkıştım kaldım. Ay acele et biraz. Koko orada ne yapıyorsun sen?
Bırak, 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 bırak. Oh.
Koko! Beni buradan çıkaracak mısın, çıkarmayacak mısın?
Dur çıkaracağım.
Acele et! Hadi yavaş ol, bir yerini koparacaksın.
Tamam çıkarmaya çalışıyorum işte.
Yavaş olsa da bacağımı koparacaksın.
Bırak. Bırak.
Ah zavallıcık, hemen bir şeyler yapmalı.
Ne? İyi de bu kurbağa az önce bizi yemek istiyordu.
Sadece karnı çok aç olduğu için Veli. Yardıma ihtiyacın var mı?
Evet ama siz bizim yemeye çalıştığımız arılar değil misiniz?
Doğru ama sizin yediğiniz şeyler aslında duttu.
Ne? Dut mu?
Evet, üstelik tadını da çok beğenmiş gibiydiniz.
Ha, demek o yüzden bana o kadar tatlı geldi.
Bırak, bırak, bırak.
Artık bütün gücüm tükendi. Günlerdir tek bir lokma bile yemedim.
Sana biraz dut getireyim mi?
Dut mu dedin? Aslında tadı fena değildi.
Ha ha ha.
Şüphem kalmadı. Bunlar gerçekten lezzetli. Oo, şimdi kendimi daha çok güçlü hissediyorum. Zaten çok susamıştım. Hepinize teşekkür ederim. Yardımlarınız için sağ olun. Sen de sağ ol Koko. Bak ne diyeceğim. Sen olmasan ne yapardım bilmiyorum. Söz veriyorum bir daha arı avlamayacağım.
Tabii gübre böceği de.
Tabii gübre böceği de. O yediğimiz dutlar gerçekten çok lezzetliymiş ama daha önemlisi artık böcek avlamamıza da gerek kalmayacak.
Ben sana her gün dut getiririm hayatım.